Pandemi sürecinde servetine servet katan Elon Musk çılgın fikirleriyle yine gündemde. Musk'ın trafik sorununu ortadan kaldırmak için tasarladığı Las Vegas tünelinin kazısı tamamlandı. Hatta tünellerde ulaşımın hangi araçlarla sağlanacağı da belli oldu.
That's really the engineering dream, to get to see that whole process through. And then we actually assemble all the parts onto it and send it out to site.
Trafikten sıkıldı, hazırladığı çılgın projeyle dört yüz altmış kilometre mesafedeki iki şehri yer altına yaptığı tüp
Magnetic levitation uses two sets of magnets.
Las Vegas was able to continue moving flawlessly and really pull in our timelines.
geçitle birbirine bağladı. Ünlü girişimci Elon Musk, üç yıl önce trafik beni çıldırtıyor tweetini paylaşmıştı.
Hyperloop was first conceived in twenty twelve, network that would drastically slash the car travel time between the two
Los Angeles'ın yoğun trafiğinden bunalan Musk, yalnızca şikayet etmekle kalmadı.
A sketch and an idea and I live on this computer is now real, and it's welded and it's bolted, and you can put your hands on it and you can hammer it, and then we actually assemble all the parts onto it.
Soruna çözüm bulmak için harekete geçti ve tünel projesi için düğmeye bastı. Trafiği yer altına alarak araçları trafiksiz şekilde iletecek Hyperloop adlı bir ulaşım sistemi tasarladı.
Seismically designed pylons that are able to move and flex independently of one another, minimizing damage.
İlk prototipi Los Angeles'ta yapan Musk, sonra aralarında dört yüz altmış kilometre mesafe olan Los Angeles'la Las Vegas'ı yer altından birbirine
Magnetic levitation uses two sets of magnets, one to propel the train from the track and lift it upwards, and the other
The construction and install team in Las Vegas was able to continue moving flawlessly and really pull in our timelines.
bağlamak için Amerikan yönetiminden izin alıp kazı çalışmalarına başladı.
The number of
Tünel kazısı üç yılın sonunda tamamlandı.
speed with reduced friction.
Hatta yeraltı ulaşım sisteminde kullanılacak araçların hangi marka olacağı da belli oldu.
The second principle is the use of a low-pressure, vacuum-sealed environment for the passenger pods to travel through.
Hyperloop tünelinden geçecek araçların yine Musk'ın otomobil şirketine ait modeller olacağı duyuruldu.
By removing most of the air from the tubes and having a Hyperloop system requires very little energy to propel pods through its tubes. Seismically designed pylons that are able to move and flex independently of one another, minimizing damage in the event.
Projenin hedefi saatte dört bin dört yüz aracın yer altından seyahat etmesini sağlamak. Hyperloop sayesinde dört buçuk saatte kat edilen Los Angeles-Las Vegas yolu otuz dakikada geçilebilecek.
That's really the engineering dream, to get to see that whole process through.